Gözleri, ailenin gözleri yaşlıdır ve biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak Mehmet Emin kardeşimizin arkasında durduk. Bu olayı bir siyasete alet etmedik. Yalnız Mehmet Emin'in özgürlüğe kavuşmasını istedik. Mehmet Emin bugün bir eleştiri yüzünden, sadece söylediği bir söz yüzünden 2 gündür tutuklu bulunuyordu. Ama hem ülkemizdeki sağduyu, hem arkadaşlarımızın, gençlik kollarımızın, örgütümüzün, genel başkanımızın sağduyusu sayesinde hem de Mehmet Emin'in tertemiz ailesi ve Mehmet Emin'in tertemiz yüzü sayesinde gerçekler ortaya çıktı. Hukuka karşı bir nebze güvenimiz tekrar arttı ve hukuk bugün Mehmet Emin'i tekrar okuluna, sırasına gönderiyor. Ben böyle bir anne, böyle bir evlat yetiştirdiği için anneye teşekkür ediyorum. Böyle bir evladı da alnından öperek onu okuldaki sıralarına gönderiyorum. Ülkemizde bir daha çocuklarımızın üzerinde böyle oyunlar oynanmasın. Çocuklarımız mahkum edilmesin. Her şeyi söyleyebilelim ama asla çocuklarımızı mahkum etmeyelim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Birkaç cümlede Mehmet Emin herhalde söyleyecekleri var.
Söyle söyle.
Ben öncelikle son 2-3 gündür arkamda duran başta Cumhuriyet anneme, aileme, dedeme, anneanneme ve özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarına teşekkür ederim. Biz terörist değiliz. Biz bu yola çıkarken bir söz verdik. Bu yoldan dönmeyeceğiz dedik. Faşist gerici baskılara boyun eğmeyeceğiz. Bizler Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedik. Ve bu yüzden de içeriye atıldık. Daha fazla bir şey
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben bir şey söyleyeyim.
Anneden de birkaç cümle alalım. Artık kavuştular, çocuğuna sarıldı anne.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle CHP Gençlik Kolları, Kadın Kolları, o çocuğumun arkadaşları, abileri, vekillerimiz, herkese yanımda oldukları için teşekkür ediyorum. Türkiye'deki duyarlı arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. Çocukların yeri cezaevi değil diyorum. Onların okulda sıralarında oturması gerekir diyorum. 3 gün boyunca ağlamadım. Yine ağlamıyorum. Bunlar sevinçten ağlıyorum sadece. Ben çocuğumdan utanmıyorum. Çocuğumla gurur duyuyorum.
Bir tanesin sen.
Ve
Bir tanesin.
tamam.
Bu iki günlük, ya iki gün zor tabii, aile, anne dışarıda zor arkadaşlar.
Çok fazla demeç. Bir soluklansın isterseniz.
Kafan birkaç cümle alalım, sonra yormayalım.
Ha.
Ya her şey zaten göz önünde.
Yormayalım daha fazla.
Fazla bir şey söylememize de gerek yok. Tekrar söyleyeyim, biz terörist değiliz. Biz sadece Mustafa Kemal'in askeri olduğumuz için bugün içeri girdik. Bir gözdağı verildi bize.
Tamam. Çok geçmiş olsun.
Bu direnen CHP gençliğinin başarısıdır. Cumhuriyet Halk Partisi gençlik örgütlerinin zaferidir. Mehmet Emin bir arkadaşımız olarak cezaevine hukuksuz bir yargılamanın sonucu tutuklu olarak girmiştir. Ama bugün Türkiye'nin bir kahramanı olarak çıkmıştır. Mehmet Emin okuluna ve sınıfına geri dönecektir. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nda nice Mehmet Eminler yetişmektedir. Teşekkürler.
Teşekkürler.